Cunda Adası deyince akla balık ve meze ziyafeti geliyor. Çünkü burada yüzlerce çeşit meze hazırlanıyor ve birbirinden farklı balık ürünleri ve deniz mahsulleri yapılıyor. Hal böyle olunca seçim yapmak çok zor ama biz sizler için seçim yaptık ve şimdi bir restorandayız, mutfağına girdik. Yanımda da bu restoranın şefi Zafer Bey var. Merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Bizlere neler yapacaksınız?
Bugün size neler yapacağız? Ahtapot köftesi, dil balığı yoğurtlu soslu, bir de adaya mahsus çok bizim balığımız olan papanya balığı yapacağız.
Bunlar zaten bu adanın çok öne çıkan lezzetleri.
Evet.
Harika. Hangisiyle başlıyoruz?
Hangisiyle başlayalım? Ahtapot köfteyle başlayalım isterseniz.
Harika, hemen.
Efendim şu ahtapotun kelleleri bunlar. Bu kellesi, bu da kıyılmış hali. Kurutulmuş ekmek, kıyılmış maydanozumuz, robottan geçirmiş gene beyaz soğan, ada kekiği, karabiber, kaya tuzu kullanılacak.
Hı hı. Kullanılacak.
Bunları harmanlayıp köftemizi burada yapacağız.
Harika. Lezzetini çok merak ediyorum. Tüm samimiyetimle söylüyorum, daha önce hiç yemedim.
Öyle mi?
Deneyeceğim. Not vereceğiz. Bakalım geçecek mi sınıfta?
Başlayalım mı halde?
<laughs> Başlayalım haydi. Ahtapot köftesini kızarttık. Sırada yoğurt soslu dil balığı var. Zafer Ustam maharetli elleriyle bize yoğurt soslu dil balığı yapacak ama neler kullanacak?
Efendim şimdi bu yoğurtlu dil balığını yapabilmek için dil balığımız var.
Hı hı.
Köy biberlerimiz var, domatesimiz var, köy tereyağımız var, içine ilave etmek için sarımsağımız, tuzumuz, karabiberimiz ve zeytinyağımız var.
Kızartmak için unumuz ve zeytinyağımız var.
Unumuz var, evet efendim. Daha sonra evet, tavamızı alacağız, içine zeytinyağını ve köy tereyağını ilave edeceğiz.
Peki ilk önce neler yapacağız? Hı.
Daha sonra içinde bu görmüş olduğunuz biberler ve domatesler sotelenecek.
Hı hı.
Sotelendikten sonra bu arada da dil balığımızı unlayıp burada tavamızda kızartacağız. Burada sote hazır olduğu takdirde bunu ilave edip harmanlayıp pişireceğiz ve tabağımıza yoğurdumuza koyacağız.
Hepsini harmanlayacağız.
Yoğurdun da üzerine bu sotelenmiş dil balığımızı ilave edeceğiz.
Yoğurdun üzerinde dil balığı efendim.
Dil balığı.
Farklı bir İskender çeşidi gibi bir şey bu, değil mi?
Evet, evet, evet.
Süslü bir şeyler. Yapalım o zaman, harmanlayalım, kızartalım ve servise hazırlayalım.
Başlayalım.
Δεν ζω χωρίς εσένα.
Oo! Ustama bak. Alev alev istiyorum, alev. Şov yapıyor, alevler çıkıyor. Dur çekil bakayım ustam sen. Çekil bakayım şuradan. <laughs> Allah! Süper. Dil balığı. Oo, yandım. Tamam, söndür. Tamam oldu. Hı. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bunu yoğurdu, sarımsaklı yoğurdun üzerine ilave ediyoruz.
Ay süper görünüyor. Koku süper. Sarımsakla balığı çok yakıştırırım. Harika kokuyor ustam.
Çok güzel.
Ahtapot köftesini yaptı mı güzel? Üstüne yoğurt soslu dil balığını da bir güzel yaptı.
Yoğurtlu dil balını yap.
Şimdi hangisini yapacağız?
Papalina balını yapacağız efendim.
Papalina efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Bize çok güzel lezzetler hazırladınız.
Güzel efendim. Afiyet olsun efendim.
Sizi tanıdığımıza çok memnun olduk efendim.
Ben de efendim teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi lezzetlerimi alıyorum. 3 tane tabak, 3 tane farklı lezzet yaptık ama bize bir sofra hazırlamışlar. Envai çeşit meze, balık, deniz ürünleri hepsini göreceğiz, tanıyacağız ve sohbet edeceğiz. Bay Nihat Restoran'dayız. Size ne demiştim? Harika bir sofra hazırladılar demiştim. Bakar mısınız? İnsanın iştahının açılmaması mümkün değil. Yanımda da Nihat Bey'in oğlu Volkan Bekit Beyefendi var. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel bulduk.
Sağ olun.
Şuraya bakın, çok güzel. Bize harika lezzetler hazırladınız. Biz neler yapmıştık? Ahtapot köftesi, papalina balığı, bir de yoğurt soslu dil balığı.
Evet.
Onların tadına bakacağım. Ama diğerlerinin de bakacağım ama öncesinde tanımak istiyorum. Mesela bu nedir?
Bu yufkada sarılmış karides. Bunu kızartıp sarımsaklı yoğurtla mantı şeklinde veriyoruz.
Balığın mantısı.
Bu tarçınlı kelle peyniri. Buraya özgü bir peynir bu. Cunda Adası'na özgü. Bunu tarçın sosuyla, kabuk tarçınla birlikte pişirip o şekilde sunuyoruz.
Şu.
Bu da akuades dediğimiz bir kum midyesi çeşidi. Bunu da zeytinyağlı, Tercihen viski soslu sunabiliyoruz. Bu da çok güzeldir. Bunu da denemenizi öneririm.
Çok farklı görünüyor.
Evet.
Kabak çiçeği dolmamız.
Bu kabak çiçeği dolması. Bu sıcak ot. Bunda da 4-5 çeşit ot var. Yabani otlar.
Nedir onlar?
Ebe gümeci var. Balada var. Turp otu, hardal otu, bir de Arap saçı var içinde şu anda. Bu kavruluyor. Kavrulduktan sonra sarımsaklı yoğurt, hafif kırmızı biberle o şekilde servis ediliyor bu da. Bu kalamar dolma. Bu da pirinçli fıstıklı, çam fıstıklı. Bu da çok güzel.
Favorilerimdendir.
Balık pastırması.
Hı.
Bu da akya balığından balık pastırması. Bu da çok güzeldir.
Diğeri?
Dil sosluyu zaten söylemiştik. Bu da istifne otu. Bu da buraya özgü. Bu haşlanıp da yenilen bir ot. O da o şekilde zeytinyağı ve limonla servis ediliyor. Bu da patlıcan beğendili ahtapot.
Balığa doyacağız, mezeye doyacağız ve
Burada da palamut füme var.
palamut füme var.
Palamut füme, evet.
Şöyle köfteyle başlamak istiyorum. Ahtapot köftesi kızarttık. Harika. Çok başarılı.
Afiyet olsun.
Sırada papalina balığı. Limon sıkılmaz dedi şefimiz.
Aynen, limon sıkılmaz.
Sardalya'nın yavrusudur. Buraya özgüdür. Başka bir yerde yoktur. Çok farklı, çok güzel.
Çıtır çıtır kafa, kuyruk, kılçık hepsi.
Hepsini atın. Hepsini atın. Hı hı. Yoğurt soslu dil balığı. Oo. Sarımsak harika. Sarımsaklı yoğurtlu balık. Düşünün artık. Volkan Bey, sizi tanıdığımız için çok memnun olduk.
Bizler de aynı şekilde.
Çok güzel lezzetler yaptık, mutfağına girdik. Diğer lezzetlerin de tadına bakacağız. Harika bir sofra, harika bir hava, deniz kenarında muhteşem bir yer.
Sağ olun.
Gerçekten hepinizi bekliyoruz. Cunda Adası, AYVALIK çok güzel gerçekten. Çok güzel bir Ege kasabası burası. Çok güzel bir ada. Zaten Ayvalık'ın yerleşim yeri olan tek adası. Bizler sizlere bir Ege esintisi yaşatmak istedik. Bir diğer programımıza bakalım nerede olacağız, kimlerle tanışacağız, hangi lezzetleri yapacağız ve tadına bakacağız. Göreceğiz. Hoşçakalın.
Öncesinde tanımak istiyorum. Bu nedir? <laughs> Hadi bir daha.